Orada nedir o? Disko topunu değiştirmek için geldim. Ha, peki girebilirsiniz. Ha, neden bir disko topu daha getirdin? Ah, bu disko topu değil. <laughs> Durun göstereyim. Önce küçük bir karpuz aldım. Üzerini yenilebilir gümüş renkli boyayla boyadım. Parlaması için iyice kapladım. Sonra sıra alüminyum folyo karelere geldi. Yüzeye bunlardan yapıştırdım. Bütün yüzeyi kapladım. Ve işte sonuç. Karpuz isteyen... Oo, çok da tazeymiş. Bütün gece parti yapacaksak yeterince sıvı almayı ihmal etmemeliyiz. Durun bakalım, nedir o? Disko topunu değiştirmek için geldim. Ben tamirciyim. Siz tamirciyseniz... Of! Bu ne tuhaf kulüp. Bu güzel akşamın şerefine. Sana bir şey getirdim. Ah, para cebimde değilmiş. İşte burada, bu hediye senin için. Bakayım. Ah, bilemedim. Ne? Burada bilinecek ne var ki? Evet hanımefendi, size nasıl yardım edebilirim? Lütfen şu yüzüğü inceleyiver. Kesimi ve berraklığı değerli olduğunu gösteriyor. Bence gerçek hanımefendi. Ha, çok iyi. Şimdi gidebilirsin. Evet. Yüzüğünü kabul ediyorum. Hediye için teşekkürler. Ah, ne keyifli bir akşam. Of, bugün de çok sıkıldım. İyi bir mim bile yok. Vay canına, aman tanrım, bu ne müthiş şey. Hey, şu yüzüğe baksana. Hey, şey diyorum. Yüzüğe baksana. Ben de güzel durmaz mı, ne dersin? Ha, tamam. Bakayım bende ne varmış. Pek bir şey de yok. Ha, hepsi bu mu? Sadece $1 mı? İyi tamam, telefonuma geri döneceğim. Bu jelibonlar yüzük şeklinde. Aslında işte bana bir fırsat. Hey, senin için bir yüzüğüm var. Sen bir yüzüğü hak ediyorsun. Aman tanrım, teşekkürler.
Oh, tam da oldu. Aa, bu bana daha da iyi bir fikir verdi. Şimdi her parmağımda bir yüzük var. Çok güzel, sana çok yakıştılar. Bu da neydi? Ah, ne güzel uyumuşum. Hazırlanmam gerek. Su akmıyor mu? Ah, peki nasıl yüzümü yıkayacağım? Ah, en azından dişlerimi fırçalayabilirim. Kimin fırçaya ihtiyacı var ki? Taptaze nane etkisi. Neden olmasın? Bu da işe yarar bence. Acaba ne giysem? Tamam, bu hoş işte. Neden olmasın? Hayır, hayır. O yat çok ufak. Hadi bakalım kalkıyoruz. Ha tabii. Sanırım yaratıcı olmam lazım. Vay canına. Bu işte çok iyiyim. Hey, uyan bakalım. Huhu. Buldum. Buna karşı koyamaz. Altın. Ah, ne harika bir rüyaydı. Her zamanki gibi muhteşem iş çıkarmışsın. Sadece işimi yapıyorum. Bye bye. Uf, hemen sabah olmuş. Makyaj telefonum nerede? Bakayım. Alo, yardımınıza ihtiyacım var. Sizin için ne yapabilirim? Güzel görünmeliyim. Bana makyaj yapman gerek. Pahalıya patlar yalnız. Para nerede? Peki o zaman. İşte burada. Cidden mi? <laughs> Hayatta olmaz. Her şeyi kendim mi yapmak zorundayım? Pekala, bu çay çok güzel olacak. Bu da yanında harika gider. Hayır David. Ne var? Ben de içecek bir şeyler istiyorum lütfen. Ah tabii. Ah, burada biraz çikolata karışımı varmış. Çok lezzetli çikolata. Çikolata dünyanın en güzel şeyi. Evet, şimdi bunu aşağı indireyim. Hey, neler oluyor da? Bütün çikolataları yemişsin. Hadi ver onları geri bana. Çok ciddiyim. Bunu derhal bana geri ver. Şaka yapmıyorum. Sana şu an çok kızgınım. Ama bu benimdi. Of peki. Eğer bu kadar değerliyse al o zaman. Yaşasın. Sağ ol David.
Aman ne güzel, şimdi bana hiçbir şey kalmadı. Tamam, etrafta görünmüyor, artık sessizce gidebilirim. Şimdi buraya zulaladığım jelibon solucan torbasını alabilirim. İşte burada jelibonlara bayılıyorum. En sevdiğim bunlar. Merhaba David. Ben de biraz jelibon solucan alabilir miyim lütfen? Ah, bütün torbayı al o zaman. Evet, aldı işte. Bu aslında planımın bir parçasıydı. Çünkü onları mideye indirirken şimdi ben daha iyi saklanmış bir zulaya el atacağım. Bunun için bir diş macunu tüpünü alıp bütün macunu içinden çıkardım. Uuu, şu jele bak. Tamam, tüp boşaldı. Şimdi bunun içine jelibon solucanları sokuyorum. Solucanları bu şekilde tüpün içine itiyorum. Tüpün ağzına tam uyuyorlar. Şimdi zulayı gizlemek için tüpün kapağını kapatalım. Artık yemek istediğimde biri tüpün ağzında hazır olacak. İşte artık bu harika jelibonları mideye indirmek için sabırsızlanıyorum. Çok güzel. Bu çok sıkıcı. Pekala, sanırım artık başlamaya hazırız. Hey, herkes kendini toplasın. İlk mezunumuz Cheryl. Ah, canım hayranlarım. Buradan mezun olmanın tek sebebi babanın bize bir havuz yaptırmış olması. Tebrikler. Ah, sen niye bana dokunuyorsun ki? Ah, bu hoşuma gitmedi. Ben gidiyorum. Cheryl için alkışlarınızı alalım. Sıradaki Ellie. Fotoğrafçıların güzel yanımdan çekmelerini sağlar mısınız? İşte diploman. İşte başardım. Gerçekten de başardın. Selfie zamanı. Ah, bu çok hoş. Tamam, artık sahneden in. Ve son olarak Essie geliyor. Çok mutluyum. Yaşasın. İşte sana normal diploman. Hepsi bu mu? Ağlamayacağıma söz vermiştim ama <laughs> gel sana bir sarılayım. Pekala, kendini topla bakalım Kevin. Sen bunu hak ettin Essie. Vay canına, bu bir burs. İşte bu. Aferin sana Essie. Bu hayatımın en güzel günü. Uf, bir anda karnım çok acıktı. Bir saniye, kalemim. Tabii ya. Ya bu gerçekten bir şekerleme olsaydı? Evet, bunu güzelce mideye indirebilirdim. Ha? David neler yapıyor orada? David, kes şunu. Ne? Ne var? Biraz ister misin? Kaleminden mi ister miyim? Kalemi? Aa, evet. Sadece bunun yiyecek bir şey olduğunu hayal ediyordum da.
Tamam, o zaman sana benim kalemimin nasıl farklı olduğunu göstereyim. Doğal olarak önce biraz çikolatayla başladım. Sonra bir parçasını kaşığa koyup fön makinesine aldım. Çikolatayı böyle erittim. Sonra kalemi aldım. Silgiyi yerinden sökmek kolaydır. Kalemin ucuna bir tüp yerleştirdim. Bu sayede erimiş çikolatayı tüpün içine dökebilecektim. Oo, şuna bak. Çok güzel görünüyor ama şimdi çikolatanın kuruyup yerine yerleşmesi lazım. İşte oldu. Kalemin çikolatadan bir silgisi var artık. Bunların hepsini takip ettin mi? Umarım etmişsindir. Al bakalım, bu senin olsun. Vay canına. Teşekkürler Madison. Sen müthiş bir arkadaşsın. Bu çok güzel üstelik. Tam 12'den vurmuşsun. Evet, hayır. Dur, gerisi bildiğimiz normal kalem. Ha tabii ya. Yine unuttum, üzgünüm. Oh, bu çok havalı değil mi? Of, ama acıkmaya başladım. Karnım gurul gurul gurulduyor. Hey, hey şuna bak. Ha, aç olduğumu resmen gördün. Üzgünüm. Bir dakika, sanırım aklıma bir çözüm geldi. Tara! Koluma çikolata sakladım. Yok artık, kahramanımsın. Vay canına, bu defa benim küremde de bir şeyler görünüyor. Bu çikolata yiyen biziz. Oh, olamaz, yakalanıyoruz. Ve dönüştürülüyoruz. Oh, sincap olmak istemiyorum. Ağaçlara çıkma konusunda çok kötüyüm. Başka bir çözüm bulmamız gerekiyor. Gerçekten çok açım. Ha? Şöyle yapsak olur mu acaba? Hey, fikrime bak. Şimdi biraz sihir zamanı. Harika. Telefon kılıfının arkasına sığıyor. Bu çikolatalar çok lezzetli görünüyor. Şimdi bir parça yiyeceğim. Ah, inanamıyorum. Çok güzel. Hey, orada ne oluyor öyle? Siz ikiniz bir şey mi yiyorsunuz? Hayır, sadece telefonum ve telefon kabım. Ha. Sihirli kürenizden gerçeği görme eğitimine devam edin. İşe yaradığına inanamıyorum. Biraz daha yiyelim. Ders çok sıkıcı. Hey, buraya dikkatinizi verin. Matematik testi yapacağım. Ben sadece paramı sayarım. Başka da bir şey beni alakadar etmez. Umarım testim iyi geçer. Bütün gece ders çalıştım. Kimsenin konuşmasını istemiyorum. İşte test kağıdınız.
Hadi bakalım. Neyse ki bu işi benim için halledecek insanlar var. Aa, bu güzelmiş, çok güzel. Aa, geçmişim. Teşekkürler. Sana da. Yeni arabam için teşekkürler. Ben gidiyorum. Ah, bu bayağı zordu ama başardım. Bitti. Bu bütün paraya değer. Hey sen öğretmen kişi, bunu alabilirsin. Teşekkür ederim. Bir sürü zaman kaybı. Pekala, notlarınız belli oldu. Çok etkilendim Elsie. Vay canına, ağır almışım. İşte bu. Teşekkürler. C mi? Nasıl yani? Hey, ben sana neden para ödüyorum? Aa, diyecek bir şey bulamıyorum. Ha, bu çok sinir bozucu. Alo, baba, bana yeni bir inek öğrenci lazım. Merhaba. O atıştırmalıklar da ne? Onları içeri sokamazsınız. Ah, ne sinir bozucu bir kural bu. Çöp kutusuna atın. Başka seçeneğimiz yoksa. Ne yapalım, öyle olsun. Benimkini atmak istemiyorum. Çorabım. Belki bunu kullanabilirim. Bana bir dakika izin verin. Atıştırmalıklarımı atmıyorum. İhtiyacım olan tek şey çift taraflı bant. Şekeri hemen üzerine tutturayım. Elbette akıllıca yerleştirmek gerekli. Çok şık olmadı mı? Durun. Ha, yanımda hiçbir şey yok bakın. Şekerleme görmüyorum. Ha, şu çorap. Eyvah. Çok şirin. <laughs> Aa, teşekkürler. Buyurun girin. Çok şık. Ne kaçırdım? Ay, çok mu acıktınız? Çaresi bende. Beğendin mi? Sadece biraz yaratıcı düşünmek gerekiyor. Sen de ister misin? Oo, şu ayakkabı çok havalı. Sakin görünüyor. Yakalanmadan hemen aç. Seni görebildiğimi biliyorsun değil mi? Ver şunu bakalım. Hey, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Doğru. Pipet varken kimin sihre ihtiyacı olur ki? Bunları ucuca eklemenin zamanı geldi. İlk ikisi oldu. Şimdi sıra diğerinde. Evet, gittikçe uzuyor. Ama daha da uzun olmalı. Biraz daha uzun.
Ah, işe yarıyor, inanamıyorum. Ah! Biyoloji kesinlikle çok sıkıcı. Bu şeyleri bilmek zorunda mıyım? Öğle yemeği vakti gelmedi mi? Bir atıştırmalık çok işime yarardı. Bir de küçük bir şeker. Yaşasın. Hey, okuma yazman yok mu? Benim sınıfımda olmaz. Peki, bu hiç adil değil. Aa, bence onları gizlice sokabilirdin. Küpeler giriş biletin. Naomi, küpeleri bana ver. Ayıcık şekerleri de alayım. Evet, bu şekerlemeyi bir moda akımına dönüştürelim. Sıkı durun ufaklıklar. İstediğin kadar koyabilirsin. İşte bitti bile. Çok şirin, öyle değil mi? Afiyetle ye. Teşekkürler. Az kalsın onları yemekten vazgeçecektim. Ramak kalmıştı. Bayağı lezzetli. Hadi şunları bir deneyelim. O da neydi? Tamam, nerede kalmıştım? Hey, tadına bakabilir miyim? Sonra Naomi'yi neden ısırıyorsun? Yoksa o bir zombi mi? Bilmek istemiyorum. Ha, ne çizsem? Aa, buldum. Oo, sihir benden çok daha iyi bir iş çıkardı. Harika, papatya çizeceğim. Çok sevimli ve çok seviyorum.
Bakalım sanatınız nasılmış? Çok iyi bir iş çıkarmışsın. Hatta çok etkileyici. Sen ne yaptın bakalım? Neyse, en azından denemişsin.
Gittiğine göre bir sırrım var.
Boya suyunu mu içiyorsun?
Boya suyu değil, sana göstereyim. Gördün mü? Bu aslında turuncu Fanta.
Yok artık, çok zekisin.
Teşekkürler, al bakalım sen de iç.
Susuzluğumu iyi bastırdı. Oralarda neler oluyor? Boya suyu içiyorlar. Ah, bunlarla uğraşacaksan bana daha fazla maaş vermeliler. Sihire dönüştürmede asa hareketleri çok önemlidir. Deneyin bakalım.
Of ya, bizimki hiç işe yaramadı. Of, ikinci defa da yapamadım.
Alıştırma yapmaya devam edin.
Bu defa nasıl yapacağımı biliyorum.
Yok artık, işe yaradı, yapabildim. Gerçek bir hamburgere dönüştürdüm. Vay canına, ben de hamburger istiyorum. Ah, ne? Tam tersi oldu. Sanırım bana hamburger yok. Neyse ki yedek atıştırmalığım var. Oraya gel bakalım kolye. Gel de yiyeyim seni. Ah, çok iyi oldu. Hey, bu şeker kolyeyi nereden buldun? Kendim yaptım, çok kolaydı. Yumuşak Skittles kullandım. Bak, görüyor musun? Bilezik de yaptım. Bunu alabilirsin. Yaşasın, bu harika olacak. Çok güzel. <laughs> Ne diyordum ben? Hey, sınıfta yemek mi yiyorlar? Burada yemek yemek yasak. Ah, boynuzlarım çıkıyor. Hayır, domuz burnumu istemiyorum. <laughs> Bu onlara kuralları çiğnememeyi öğret. Selam, kulübe geldim. Hey, yiyecek içecek yasak. Ha, peki, zaten yok ki. Sakızınız o da olmaz, tükürün. Şimdi girebilir miyim? Durun, yiyecek taraması yapmalıyım. Ah, bilemedim. Biraz şüpheli gibisiniz. Evet, saçınız. Ay, olamaz. Yo, yo, yo. Hala şüphelisiniz. Bir dakika durun hele. Bu sakladığınız her şeyi ortaya çıkarır. Pekala, araştırmam bitti. İçeri girebilirsiniz. Nihayet ya. Oo, bu kulüp müthişmiş. Ve tabii yanımda gizli atıştırmalığım da var. Yumuşak şekere kolayca şekil verilebilir. Ben de onları takma tırnaklarının üzerine yerleştirdim. Şekil alınca tırnağıma taktım. Böylece şeker tırnaklarım olmuş oldu. Her parmağa bir şeker. Ve tabii baş parmağıma da. Tırnaklarım hazır olunca kulübe girmeye de hazır oldum. Şimdi de atıştırma zamanı. Yok ya, tırnaklarını mı yiyor? Ne? Bu çok iğrenç. Ay, gidelim buradan. Dansa gitmek harika bir fikirdi. Rujumu da şimdiden sildim mi? Neyse ki hazırlıklı geldim. Ne zaman tazelemen gerekeceğini asla bilemezsin. İşte burada.
O çok yumuşak. Öyle dedin de aklıma geldi. Bende de makyaj malzemesi var. Görüyor musun? Ama benimki biraz daha farklı bir şey yapıyor. <laughs> Az kalsın unutuyordum. Öyle güzel ki. Naomi, onu yememelisin. Sakin ol. Bu şekerleme, gördün mü? Vay canına, bu harika bir şey. Şu kız beni kandıracağını mı sanıyor? Hey, şeker kız. Alo. O benim rujum. Çok yakından bakmasa. Rengi kırmızı, kremsi bir dokusu var. Yine de biraz daha yakından bakayım. Çok ilginç. Moleküllerine bakmam lazım. Ay, bu ne tuhaf bir DJ. Tamam. Teşekkürler. Pek de zeki sayılmaz, öyle değil mi? <laughs> Denesene. Gerçekten güzel.
Okula gitme zamanı, kitaplarımı unutmamalıyım. Şekerlemelerimi de. En önemli şey bu sonuçta. Ve son şekerleme. Pekala, gitmeliyim. Ah, biraz dinlenmek çok iyi geldi. <laughs> O da neydi? Bir şey duyduğuma eminim. Bu şekerlemeler de nereden geldi? Leo! Tahmin etmeliydim. La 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 la. Okula gidiyorum. Ne kadar güzel bir gün. Şekerlemeler bu tarafa doğru gidiyor. Fazla uzaklaşmış olamaz. Seni bulana kadar bekle. Selam. Ah, şekerlemelerimi yemek için sabırsızlanıyorum. Bu da kim? Leo, annen gelmiş. Ne? Bu olamaz. Daha yakından bakmalıyım. Annem beni bulmuş ama nasıl? Yoksa olamaz şekerlemelerim. Başka yere geçebilir miyim? Hepsi gitmiş, hiçbir şey kalmamış. Acil durum depom. Oh, en azından bu gitmemiş. Annem buraya gelmeden seni saklamalıyım. Ve nasıl yapacağımı biliyorum. Fosforlu kalemin üst kısmını bıçakla kes. İşte böyle. Kalemin uç kısmına biraz yapıştırıcı sür. Sonra sakız ambalajına yapıştır. Kuruması için biraz bekle. Ardından üzerini kağıtla kapla. Son olarak kalemin kapağını tekrar tak. İyi görünüyor. Ay, annem geliyor. Benden kaçamazsın Leo. Eğer yanında şekerleme varsa başın dertte demektir. Nerede bunlar? Hiç şekerlemem yok ki. Bu çok tuhaf. Ha, beni kandırabileceğini mi sandın? Şimdi görürüz. Kalemler mi?
Hepsi bu mu? Sana söyledim. Çok şaşırdım ama çok etkilendim. Aferin oğlum. Az kalmıştı. Bir ödülü hak ettim. Beni izle. Kağıdı soyuyorum. Bu senin. Ah ya, teşekkürler. İyi ki annem bunu görmedi. Çok iyi değil mi?
Durun bakalım.
Bir saniye, makyajımı tamamlamalıyım. Tamam, şimdi hazırım.
Ah, bakalım hele.
Ah, aman tanrım, neredeyse gecikiyordum. Oh, makyaj malzemem varmış. Biraz alabilir miyim lütfen? Çok dağıldım.
Hayır, kusura bakma. Sana bunu veremem. Ha, ne tuhaf bir arkadaşlık.
Beni nasıl bu halde bırakabilirsin? Ver şunu. Cidden mi? Sadece biraz yardım istedim. Ha? Bu niye boyamıyor? Sanırım bu farlar. Şimdi anladım.
O kız farlarımı yaladı. Ay, geçin hadi. İğrenç ya.
Şekerlemeleri makyaj malzemesi gibi gösterdiğine inanamıyorum.
Evet, bu onları gizlice sokmanın kolay bir yolu.
Çok iyi. Kulüp şimdi daha da güzelleşti. Harçlığımı kumbaramda biriktireceğim. Böylece param güvende kalacak. Gerçi biraz şekerleme alabilirim. Bu paraya ihtiyacım var. Kendime bir sürü şekerleme alacağım. Bu kadar mı? Hepsi bu mu? Of ya, hayallerim yıkıldı. En azından biraz şekerleme alabilirim. Acaba ne alsam? Aa, bu da ne? Yok, bütçeme göre bir şeyler lazım. Daha ucuz bir şey bulmalıyım. Skittles. Aa, bu da çok pahalıymış. Hadi ama. Aa, şerit şekerleme. Hadi canım. Of. Burası çok pahalıymış. Jöle ayıcıklar. Üstelik indirimdeymiş. İşte şimdi oldu. Oh, bunun tadı çok güzelmiş. Bunları yemek için sabırsızlanıyorum. Daha sık şekerleme yemem gerek. Sonunda eve geldim. Annem bu şekerlemeyi görürse çok kızar. Acaba hala içeride mi? Nefis. Aa, bunu ona göstermemeliyim. Ama nasıl?
Buldum.
Bir zincir kolye al, üzerine jöle ayıcıkları tuttur. Vay canına, çok şık görünüyor. İçeri girsem iyi olur.
Ah, olamaz, Leo geldi. Bunları saklamalıyım.
Anne!
Efendim oğlum. Nasılsın?
İyiyim, her şey tamamen normal.
Kolyeni yeni mi aldın?
Bu eski kolye mi? Ya. Aa, bunu doğum günümde vermişlerdi.
Bence çok yakışmış. Güle güle kullan.
Oh, bir an beni yakalayacak sandım. Nefis. <laughs>